Merhaba, matematik öğrenmeye hoş geldiniz. Bu dersimizde beşinci sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Kazanım Kavrama Testi on sekiz Geometrik Kavramlar ve Çizimler konusunu anlatacağım. Birinci soru. Birim kareli zeminde A noktasından başlayan, başlayarak sırasıyla B, C, D, E ve F noktaları birleştirilerek doğru parçaları çiziliyor. Buna göre aşağıda verilen durumlardan hangisi elde edilmemiştir? Paralel doğru parçaları. Şimdi öncelikle yapalım. A noktasından başlayarak. A. Ne yapalım? Doğru kullanarak çizelim. A'dan başlıyoruz B'ye. B'den başlıyoruz C'ye. C'den başlıyoruz D'ye. D'den başlıyoruz E'ye. E'den başlıyoruz F'ye. Hiçbir paralellik var mı diye bakıyorum. Burada A B ile D C birbirine paralel. Başka paralellik var mı? Yok. Şimdi paralel doğru parçaları var mı? Var. Dik kesişen doğru parçaları. Dik kesişen doğru parçası var mı diye bakıyorum. Şurada E D ile A B'yi inceliyorum. iki birim, üç birim. A'dan B'ye bakıyorum. iki birim, üç birim. O zaman nedir? Burası diktir diyorum. iki birim, üç birim olduğu için. Çakışık doğru parçaları. Çakışık demek üst üste gelmesi demek. E, kesişen doğru parçaları var zaten ama çakışan doğru parçaları yok. İkinci soru. Aşağıdaki kareli kağıtta A B C D doğruları verilmiştir. Buna göre bu doğrular ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Burada e, A ile B'nin paralel olduğunu görüyorum. İkisi de yatay. Burada zaten ilk şıkta bunu söylemiş. Burada D'nin D'nin A ile dik, D'nin B ile dik olduğunu görüyorum. Bakıyorum A ile D dik, doğru. E, D ile B dik, bu da doğru. Ama B ile C dik değildir. Yanlış şıkkımız da D şıkkına verilmiş. Burada da görmüş oluyoruz. Üçüncü soru. Ozan birim kareli zeminde A noktasında bulunan evinin okul, market, müze ve sinemaya olan konumlarını yandaki gibi belirliyor. Buna göre Ozan evinin hangisine olan uzaklığı diğerinden farklıdır? Ozan'ı buluyorum önce. Ozan'ın evinden e, okul, market, müze, sinemaya olan konumları ile ilgili belirliyor. Şu konumları çizelim. Burası böyle. Burası böyle. Burası böyle. Burası böyle. Hangisine olan uzaklığı diğerlerinden farklıdır diyor. E, uzunluklarını o zaman konumlarını bulmam lazım. A'dan B'ye yapalım önce. A, B yazdık ve konumunu bulacağız. A'dan B'ye ikiye üçtür. ikiye üç.
Uzunlukta yön önemsiz. A'dan C'ye C yazalım direkt. bir, iki, üçe iki, üçe iki. A'dan D'ye bir, iki aşağı, bir, iki, üç, dört sağ. Yani ikiye dört. Farklı olanı aslında bulduk. Yani neyi bu da? Müze. Yani cevabımız C şıkkında bulmuş oluyoruz. Ancak sinemaya da bakalım, yine üçe iki olduğunu buluyorum. Yani sinemada ikiye üçtür. Bunu da bu şekilde yazalım. A'dan E'ye yazmış olalım, tamamlamış olalım. Dördüncü soru. Aşağıda kareli kağıt üzerinde çizilmiş D doğrusu ve A B C D E noktaları verilmiştir. Buna göre hangi noktalardan geçen doğru D doğrusuna paraleldir diyor. Hangi noktalardan geçen doğru D doğrusuna paralel. Bunu sağlayabilmek için de ne yapıyorum? D'nin, şimdi bakın burada noktalar belirledim. Bu noktaları neye göre belirledim? Şuna göre. Karenin köşeleridir. Doğru mu? Karenin köşelerinden geçen doğruyu, noktaları buluyorum. Bakın karenin köşesi şurası ve bu doğru buradan geçmiş. Ama burada köşeden mi geçmiş? Hayır. Bu noktaları buluyorum. Bu noktaların da birbirine göre konumlarını belirliyorum. bire iki. O zaman ne yapacağım? Ben burada yapacağım herhangi bir şey bire iki oranında olması lazım. Ee, bunu incelediğimde e, çok fazla uzatmadan incelemek istiyorum. O yüzden ne yapıyorum? Şuradan bir doğru alıyorum. Ee, A noktasını iki tane yerde vermiş. O yüzden A'dan bir doğru çiziyorum. B olamaz. C'ye baktığım zaman üçe bir olamaz. D'ye baktığım zaman üçe üç bu da olamaz. E'ye baktığımız zaman bir, iki, üçe bir, iki, üç, dört, beş bu da olamaz. O zaman A elendi. Şimdi B'ye bakıyorum. B'den E'ye söylemiş. B'den E'ye baktığım zaman bire ikinin iki katını görüyorum. Bakın burada bir, iki, bir, iki. Yani bire ikinin iki katı olduğunu görüyorum. O zaman cevabımız nedir? B E olarak bulmuş oluyorum. Aşağıdaki kareli kağıtta A B C D noktaları verilmiştir. Buna göre aşağıdaki verilen ifadelerden hangisi yanlıştır? E, B ile C birbirine paralel. B ile C paralel doğrulardır. Doğru. E, A B ile dik. E, A C ile dik. Kesin bunları da şıklarda söylemiş. A C ile dik doğru. E, A'nın B ile dik olduğunu bir yerde söylemiş mi? Hayır. Şimdi diğerlerine bakalım. B ile D kesişen doğrularmış. B ile D kesişiyor mu? Eğer bu doğrultu böyle devam ettiğinde paralel olmadığı için bir noktada kesişirler. Yani bu doğrudur.
Ancak D doğrusu C'yi keser, B'yi kesmez diye bir ifade kullanmış. D doğrusu C'yi keser, B'yi kesmez demiş. Hayır, B'yi de keser olacaktır. Yani cevabımız ne gelecek buradan? D şıkkı gelecek. Yukarıdaki kareli kağıtta verilen doğru parçalarından hangilerinin uzunlukları birbirine eşittir? Uzunluklarına baktığımız zaman öncelikle dört direkt düz çizgi olduğu için iki birim, iki birim düz olan var mı? Yok. O yüzden bu e, nedir? E, birbirine eşit olacak bir doğru değildir. dört. O yüzden şey bu dört değil, pardon altı. dört sol tarafta olması gerekiyor. Yani bu. O yüzden bakıyorum şıklarda e, altı olanları siliyorum. Bakın bu şık gitti. Başka da yok zaten. E, bir, ikiye bir not aldım. ikiye bir not aldım. bire iki not aldım. Yani ikiye bir ile aynıdır zaten. beş, bire iki not aldık. Burası ikiye iki, burası da gitti. O zaman dört olanları sildiğimiz zaman, dört olanları da sildiğimiz zaman bir, iki, üç, beş A şıkkında cevabı bulmuş oluyorum. Aşağıda kareli zeminde Kerem, Sinem, Sevim ve Oğuz'un bulunduğu yerler A B C D noktalarıyla gösterilmiştir. Sevim'in Oğuz'un beş birim sağında, beş birim sağında Sevim'in noktasını belirleyelim böyle. bir, iki, üç, dört, beş birim sağ. dört birim yukarısı. bir, iki, üç, dört. Boşlukları sayıyorum. bir, iki, üç, dört. Ee, Oğuz'un beş birim sağında. Yani burada Sevim varmış. Burada tarifi bize neye göre yapıyor? Oğuz'a göre. Yani Oğuz'dan başlamamız gerekiyor. Sonra diyor ki e, Sinem Kerem'in beş birim solunda. beş birim sol. Yani bu tarafa doğru gideceğiz. bir, iki, üç, dört, beş. üç birim aşağısı. bir, iki, üç. Boşlukları sayıyorum. üç boşluk oldu. Burasını kimmiş? Kerem. Kerem başlangıç noktamız olacak. Kerem. Burası da Sinem. Burası da bitiş noktamız. E, baktığımız zaman şimdi buna uygun hangileri olabilir? Öncelikle burada baktığımız zaman A ile B ne için uygun? Oğuz'la Sevim için uygun. C ile D'ye baktığımız zaman da bunlar da Kerem ile Sinem için uygun. Şimdi konumlarına bakalım. üç birim aşağı iniyoruz. Ee, Kerem'den. Doğru mu? Doğru. beş birim sola gidiyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Boşlukları saydım. beş birim olduğunu buldum. Yani burası doğru. O zaman burası doğruysa burası da doğrudur diyorum. E, A Sevim. Sevim'e bakıyorum. A burada verilmiş. O zaman cevabımız nedir? D seçeneğinde doğrudur. Sırayla bakalım. B ne olacak? Oğuz. Doğru.
E, D ne olacak? Sinem. Bu da doğru. C ne olacak? Kerem. Bu da doğru olmuş oluyor. Sekizinci soru. Aşağıda bir hedef tahtası ve bu hedef tahtasının bölgelere göre puanlar verilmiştir. E, Şerife, Şevval ve Aslı bu hedef tahtasının oklarla birer atış yapıyorlar. Şerife'nin yaptığı atış A noktasına isabet ediyor. Şevval'in atış yaptığı nokta Şerife'nin atış yaptığı noktanın beş birim yukarısının iki birim solunda. Yani Şerife'nin atışı A noktasıymış. E, A noktasına göre tarif edeceğiz. beş birim yukarısına gideceğim. bir, iki, üç, dört, beş birim yukarı gittim. Ve iki birim soluna gidiyorum. bir, iki birim. Yani burada kim varmış? O zaman e, Şevval, Şevval'e de B diyelim. Aslı'nın atış yaptığı nokta Şevval'in atış yaptığı noktanın üç birim sağında. bir, iki, üç birim sağ burada. E, iki birim aşağısına. bir, iki birim aşağısı da buraya geliyor. Buna da C diyelim Aslı'ya da. Buna göre Aslı'nın puanı Şevval'in puanından kaç puan fazladır? E, yetmiş beş, yirmi beş. E, kaç fazladır? elli fazladır. O da B seçeneğinde doğru cevabı bulmuş oluyorum. Dokuzuncu soru. Kareli zeminde A B ışını ve C, D, E, F, G, H noktaları verilmiştir. Buna göre A noktasında bu noktalara tek tek birleştirilirse, A noktasına tek tek birleştiriyoruz. Bir kolu A B'de olan kaç tane geniş açı elde edilir? Geniş açı elde edebilmek için öncelikle dik açıyı bulmamız lazım. Dik açı aynı doğrultuda olması lazım. Burada kolaylıkla görebiliyoruz aynı doğrultuda olduğunu da. Yine de kolaylıkla görememe durumuna göre yine söyleyelim. Buradaki konumlarımız bire bir. O zaman buradaki konumumuz da bire bir olması gerekiyor. Buna göre belirliyoruz dikliği doksan derece olmasını. E, doğru mu? Şimdi doğru. E, doksan dereceden geniş olması lazım. E, o zaman kaç tanesi var? Kaç tane geniş açı elde edilir? bir, iki, üç tane geniş açı elde edilir. Bu da B seçeneğine verilmiş. Yukarıdaki kareli zemin üzerinde verilen dört açıdan kaç tanesi dik açıdır? Dik açı olabilmesi için konumlarımız, bakın şu kesişim noktalarındaki konumlardan bahsediyoruz. Kesişim noktası dediğimiz bu karenin kenarlarında, köşelerindeki kesişim noktalarıdır. Şimdi buna göre noktalarımızı bulalım. bir, iki, üç, üç birim burası, bir birim burası. bir, iki, üç birim, bir birim burası. Buradan geçmesi lazım. O zaman bu dik açı değil. Burada ikiye bir görüyorum. Buradan da ikiye bir yaptığım zaman buraya gelmesi lazım. Bu da dik açı değil. Burada zaten doksan derece olduğunu köşelerden geldiği için söyleyebiliyorum. Burası da ikiye bir, ikiye bir az önce yaptığımız gibi. Bakıyorum iki birim, Bakıyorum bir birim e, açının üstünde mi? Üstünde. O zaman ne diyorum? İki tanesi dik açıdır diyoruz. Aşağıdaki kareli kağıtta D doğrusu üzerinde A B C noktaları ve doğrunun dışında bazı noktalar işaretlenmiştir. D doğrusu üzerinde A B C noktaları ile bu doğrunun dışında işaretlenen noktalar birleştirilerek doğru parçaları elde ediliyor. Buna göre bu doğru parçaların kaç tanesi D doğrusuna diktir deniliyor. Evet, doğrumuzu seçtik. Şimdi bunlara göre e, diklik belirleyeceğiz. Öncelikle burada doğruya baktığımız zaman birebir oluyor. O zaman benim çizeceğim şeyler de birebir olması lazım. Bakıyorum bu buradan bu noktaya geçtiğimiz zaman birebir oluyor mu? Birebir oluyor. E, bu birebir ise buradan daha fazla diklik çizemeyiz. Buraya bakıyorum. Buradan birebir çizdik mi? Evet, buradan da bir birebir çizdik. O zaman buradan daha fazla dik çizemeyiz. Dik açı bir tanedir zaten. Buradan da bir tane diklik çizdiğimizde de yine birebir gelir. Bundan da daha fazla çizemeyiz. Yani bu dördüncü açının karşısında şurada bir nokta olması lazım. Burada da bir nokta olmadığı için üç tane dikliğimiz var diyoruz. Yani C seçeneğinde doğru cevabı bulmuş oluyoruz. Evet, bir dersimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Şu hatırlatmaları yapmak istiyorum. Biliyorsunuz artık ben canlı yayın yapmaya başladım. Başlayacağım. Bundan sonra da ona göre devam edeceğim. Ancak sıklığını, ne kadar sık canlı yayın üreteceğimi sizin talepleriniz doğrultusunda belirleyeceğim. E, sebebine gelirse neden sizin talepleriniz doğrultusunda? Yani ben e, izleyici e, olsun istiyorum. Yani ben e, birilerine faydası olsun istiyorum. Neden faydasının olmasını istediğimi açıklayacak olursam da çünkü benim değerli olan vakitlerimi ayırıyorum. Hafta sonu vakitlerini. Ailemle geçireceğim vakitleri ayıracağım. Burada canlı yayın yapabilmek için. Bazen sabah yapacağım, bazen akşam yapacağım. Ona göre planlamamı yapacağım. E, o yüzden de burada gelecek e, verim de ona göre olması lazım. Yani ben öğrencilerin katılmasını isterim. E, sonradan izledikleri zaman e, video çekip yüklesem yine aynı şey. O yüzden e, farklı bir değişiklik olsun istiyorum. Böyle karşılıklı bana soru soracak öğrenciler olsun istiyorum. Eğer bu tip öğrenciyseniz, bu tip canlı yayınlara katılıp ders dinleyecekseniz, eğer verim almak istiyorsanız yorumlar kısmına girin. Yorumlar şey yorumlar diyorum, topluluk kısmına girin. Orada paylaşımlar yaptım. Paylaşımlar yapacağım da bundan sonra da. Canlı yayınlar üzerine talep nasıl, istek var mı, ilgi var mı? E, Oradaki yorumlara katılın, fikirlerinizi söyleyin. Ben de sizin fikirleriniz doğrultusunda bu içerikleri üreteceğim. Evet, beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın. Bu arada e, bildirimleri açın. E, bildirimleri tümünü açın ki sizlere bu canlı yayınlar sırasında bildirim gelsin. Sizler de bunları izleyebilin. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.